Evet sevgili ailem, tren istasyonuna geldik.
İşte geldiniz. Hoş geldiniz Sincap ailesi. Trenin kalkış saati yaklaştı. Hadi.
Geliyoruz Ayşe.
Oğlum, sana anneannenle birlikte iyi tatiller diliyorum. Güzel güzel eğlen, tamam mı? Seni özleyeceğiz. <laughs>
Görüşürüz anne. Görüşürüz baba. <laughs>
Merak etmeyin anne ve baba Sincap. O güzel bir tatil geçirecek. Hadi gel ben seni bindireyim. Bu ışık da neyin nesi böyle? Ne oldu? Tren nerede? E, pardon, bakar mısınız?
Aa, olamaz. Tren yanlış raydan gitti. Hay aksi, oradan gitmemesi gerekiyordu.
Nasıl yani? Ne demek yanlış raydan gitti? Ne yapacağız şimdi? Aa, içinde içinde çocuklar var. Ne olacak?
Orası sihirli tünel. Periler diyarına gidiyor. Bu durumda periye haber vermeliyim.
Sincaplar aşkına. Neresi burası? Ben nereye geldim? Bırak peşimi, bırak peşimi.
Merhaba Sincap. <laughs> Korkmana gerek yok. O sana sadece merhaba dedi.
Ay, neredeyim ben? Neresi burası?
Periler diyarındasın. <laughs> Burada hiçbir şeyden korkmana gerek yok.
Periler diyarı mı? Şey ben, ben anneanneme gidecektim tatil için.
Evet, ben Peri Flora. Çağırdın geldim.
Peri, tren yanlışlıkla Periler diyarına gitti. Sihirli tünele girdi.
Evet Peri Flora, küçük sincap içindeydi. Yardım et, onu oradan geri getirmeliyiz. Endişelenmeyin. Periler diyarında güvendedir. Eminim şu anda çok eğleniyordur. Seni de oraya göndereyim. Beraber dönebilirsiniz.
<laughs>
Ha, ah, e, merhaba küçük peri. Şey, ben bir çocuk arıyorum da onu gördün mü acaba? Aa evet, onu gördüm. <laughs> Yeni misafirimiz. Bak <laughs> yukarıda geliyor. Nasıl? Yukarıda mı?
Aa!
Ha, merhaba Ayşe. Sen de mi buradaydın? <laughs> Teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Ayşe, burası o kadar eğlenceli bir yer ki ben tatilimi burada geçirmeye karar verdim. Burada kalacağım.
Haklısın, burası çok güzel bir yer ama üzgünüm tatlım. Biz buraya ait değiliz. O yüzden burada kalamazsın. Geri dönmeliyiz. Hadi gel. Bu doğru. Burada peri olmayan yaşayamaz. Geldiğiniz trenle geri dönebilirsiniz.
Kapılar kapanıyor.
Ah, ah, işte geldim. Ee, peki ya, peki ya tren?
Merak etmeyin, bu sefer doğru raydan gitti. <laughs>